Merhaba arkadaşlar. Şimdi size sıvı basıncı 5 nolu testimizi çözeceğiz. Geometrik şekli düzgün olan kaplarda tabandaki sıvı basıncı P eşittir G bölü S ile bulunabilir. Bu bilgi doğrultusunda eşit kütleli sıvılar ile doldurulmuş G, G eşit kütle eşit ağırlık olduğunu belirtelim. Şekildeki X, Y kaplarının tabanlarındaki basınçların oranı Px için eşittir G bölü S, Py için eşittir G bölü 3S yazacağız. Oranladığımızda burada 3 cevabını bulacağız. Diğer sorumuza bakacak olursak sıvılarda taban basıncının kabın taban alanına bağlı olmadığını araştıran bir öğrenci sunum yaparken yukarıdaki hangi şekilleri birlikte kullanılabilir? Az önceki sorumuzda basıncı G bölü S ile yaptık ama sıvı basıncı için bu özel bir durumdur. Sıvı basıncını aslen HDG ile yapacağız. Yani tabandaki yüzey alanından, taban alanından bağımsızdır. Öğrencimiz de buna bakacak. Bundan dolayı farklı iki tane yüzey seçtiğimizde A2A veya da 2AA şeklinde seçersek şu anda kaplarda yükseklikler aynı. Aynı sıvıların konulduğunu düşünürsek G de sabit olduğu için basınçların aynı olması lazım. Yüzey alanlarının etkisinin olmadığını görürüz. Bu durumda 1 ve 2 veya 2 ve 3'ü ayrı ayrı kullanabiliriz. Cevabımız E şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda özdeş bardaklarla 1, 2, 3 kaplara sırasıyla özdeş bardak dışarıdan bir bardak getiriyorum. Aynı miktar olduğunu belirtmek için konulan sıvıların hani her bir bardak için aynı, tabi onu da belirtelim. Özdeş bardaklarla 1, 2, 3 kapları sırasıyla 1, 2, 3 bardak su konuluyor. O zaman buna G, 1 bardak G, 2 bardak 2G, 3 bardak 3G şeklinde sıvı koyduğumuzu söyleyebiliriz. Tabanlara etkeden sıvı basıncı hangi seçenekteki gibi olabilir? Şimdi 1 ve 2 nolu kapları değerlendirirsek daralan bir kaba 2G yani birinciden 2 katı kadar sıvı koymuşum. Daralan bir kap olduğu için bu arada bunların A1 ile A2 yüzey alanları eşit, onu da belirtelim. Çünkü eğer farklı olsaydı yükseklikleri aynı çıkabilirdi. Taban alanlarının eşit olduğunu burada gördük. A1 eşittir A2. 2 katı miktar sıvı koyduk. Daralan bir kap olduğu için 2 katı daha fazla yüksekliğe çıktı diyebiliriz. 2 katı demeyelim. Daha fazla bir yüksekliğe çıkmıştır. Dolayısıyla 2 nolu kaptaki sıvı basıncı 1 nolu kaptaki sıvı basıncından büyüktür. Seçeneklerde A şıkkı bunu sağlar, C sağlamaz, B sağlamaz, 1 ile 2 eşitlermiş. D'de 1 2'den büyük vermiş, sağlamaz. E'de yine 1'i 2'den daha büyük vermiş. Bu da sağlamayacağı için biz 3. kaba bakmadan cevabın A seçeneği olduğunu görebiliriz.
Dördüncü sorumuzda birbirine karışmayan sıvılar K ve L noktalarındaki basınçları istemiş. Basıncı HDG ile çözeceğiz. K noktasının üzerinde iki farklı sıvı var. İkisinin basıncını ayrı ayrı yazarak toplarız. Çünkü sıvılar basıncı aynen iletir. Yani X sıvısından kaynaklanan 2DHG, Y sıvısından kaynaklanan DHG. L noktasında Z sıvısından kaynaklanana bakıyorum öncelikle. 3DHG artı X sıvısından kaynaklanana bakıyorum. 2DHG. Her bir sıvı için tekrar söyleyelim. Yükseklik, öz kütle, yerçekimi ivmesi çarpımını yaptık ayrı ayrı. Üstteki ve alttaki sıvıyı topladık. Çünkü K noktasında üstteki basınç aynen iletilir. Aynısının içinde burada da işlem yaptık. Burayı topladığımızda üst kısmı için 3HDG, aşağı kısmı topladığımızda 5HDG. Dolayısıyla cevabımız 3 bölü 5 çıkacaktır. Beşinci sorumuzda Ali öğretmen sıvılarda basınç kuvvetinin F eşittir HDGS ile modellendiğini söyleyerek basınç kuvvetinin kabın şekline bağlı olduğunu söylüyor. Bu bilgiyi ölçüm yapmadan aşağıdaki hangi şekli veya şekilleri kullanarak en kısa şekilde anlatabilir? Şimdi burada kabın şekline bağlı olduğunu göstermek istiyorum. Dolayısıyla 1 ve 2 nolu kaplarını kullanamam. Burada taban alanları aynı, sıvı yükseklikleri farklı ama o basınç kuvvetinden oluşacak fark yüksekliğinden kaynaklanmış olacaktır zaten. 2 ve 3 nolu şekle bakacak olursam sıvı yükseklikleri aynı. Yani benim F eşittir H, D, G, S'de şu kısım basıncı veriyor. H, D, G aynı olacağı için basınçlar aynı. Yüzey alanı farklı olacağı için basınç kuvveti farklı çıkar. Sonuçta yüzey alanına bağlı olduğunu bu şekilde gösterebiliriz. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Bir grup öğrenci şekildeki yarısı sıvı dolu olan X kabını ters çevirerek kendi aralarında yeni durum için ifadelerini söylemiş ve her doğru cevap için artı 2, yanlış cevap için eksi 1 puanlaması yapmışlar. Buna göre bu ifadedeki toplam puan kaçtır? Kabı ters çeviriyoruz. Geniş olan yüzey alt kısma geliyor. Dolayısıyla aynı miktar sıvı, değişmiyor sıvı. Fakat yüksekliği azalacak sıvının. Çünkü geniş olan yüzeye geldik. Sıvının ağırlığı G. Burada da G değişmedi. Fakat yükseklik burada azalmış oldu. Yükseklik azaldığı için sıvı basıncı azalmıştır. Artı 2 puan doğru cevap için. Sıvı basıncı artmıştır diyen arkadaş yanlış söyledi. Eksi 1 puan.
Kabın yere yaptığı basınç, kabın yere yaptığı basınç katı basıncı olarak alacağız. Katı basıncı, katı basıncını P eşittir F bölü S ile bulacağız. Yani katı basıncı burada kabın içinde sıvı var ama sıvının ağırlığını da katıya ekleyerek kabın ağırlığıyla toplayacağım. F'i bulacağım. F bölü S yapacağım. Ters çevirdiğimde S arttı ama ters çevirdiğimde ağırlık değişmediği için basınç azalmıştır. Yani kabın yere yaptığı basınç azaldı. Artı 2 puanımızı oradan aldık. Kabın yere uyguladığı basınç kuvveti ağırlıktır. Değişmemiştir. Dolayısıyla artı 2 puanı da oradan aldık. Toplamda 5 puana, artı 5 puana sahip olmuşuzdur. Cevap Denizli, D şıkkı. Bir diğer sorumuz. Zeytinyağı satan Mehmet amca tabanları aynı olan farklı boyuttaki zeytinyağı dolu kutuları, bu arada tabanlar aynı S, S, S. Zeytinyağı dolu kutular teraziyle tarttığında birinci kutunun daha büyük kütleye, dolayısıyla daha büyük ağırlığa sahip olduğunu görüyor. Birinci kutu daha büyük ağırlığa sahip olacak. Şöyle diyebilirim o zaman. Mesela buna 2G diyeyim. Mesela buranın ağırlığı 2G'den küçük G diyebiliriz. Diğerine değeri şimdilik vermeyelim. Bu şekilde sorumuz zaten çözülecektir büyük ihtimal. Daha büyük kütleye sahip olduğunu görüyor. Buna göre kutuların tabanlarındaki sıvı basınç kuvvetleri sıralaması hangisi olamaz? Şimdi düzgün kaplarda tabandaki sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığı kadar G eşittir F. Genişleyen kaplarda F içerideki sıvıdan daha küçük bir değerdedir ağırlık. Sıvı basınç kuvveti için kastediyoruz. Daralan bir kapta ise aynı G ağırlıkta sıvı olduğunu düşünürsek F G'den daha büyüktür. Dolayısıyla 1 ve 2'nin olduğu şekillere baktığımızda 2G'lik sıvı varken sıvı basınç kuvveti 2G. Burada da G'den daha küçük 2 nolu kutuda basınç kuvveti, şuna istinaden bakarsak basınç kuvveti G'den dahi daha küçük olacak. Dolayısıyla birinci kapta da şöyle gösterelim, basınç kuvveti F1 2G, şurada F2 G'den küçük olduğuna göre F1 büyüktür F2. Şıklarda bunu aramamız lazım. Bakacak olursak A şıkkında var, B şıkkında var, C şıkkında 1 2'den büyük var, D şıkkında 2 1'den büyük vermiş. Bu kesinlikle olamaz. D şıkkı cevabımız oldu. Bize olamazı sormuştu. 3, E şıkkına baktığımızda yine 1 2'den büyüktür. Bu da olabilir. Üçüncü kaba bakmadan da sorumuzu bu şekilde çözebiliriz.
Son olarak 8. sorumuz. Ağırlıksız pistonlar ile kurulmuş su cenderesinde X ve Y cisimleri dengededir. Buna göre Y cismi X cisminin kaç katı olabilir? Olabilirlik sorusu olduğu için yorum yapacağız. O zaman ben şöyle bir yorum yapayım. Aynı seviyede olsalardı, yani X de burada olsaydı diye düşünüyorum. Gx bölü A eşittir Gy bölü 4A'ya eşit olacaktı. Aynı seviyede olsaydı. Dolayısıyla şöyle göstereyim. Gy Gx'in 4 katı olacaktı. Nerede? Aynı seviyede olsa idi diye yorum yapıyorum. Aynı seviyede değil. X'e şu kadar H yüksekliğinde sıvı basınç olarak yardım etmiş. Yani Y'nin basıncı X'in basıncı ve sıvı basıncına eşit. Dolayısıyla Y 4G'den de büyük olmalıdır. Y 4G'den büyük çıkmalıdır. Cevabımız 5 olabilir. 5 katı olabilir.